Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere şöyle ki ben hafta sonu İzmir'de geçirdim. Şimdi dönüşteyim. Dönüş yolundayım. Dönüş yolunda şu an olduğumuz yer Dikili mevkide bir ayçiçeği tarlasına geldik. Şöyle bir göstereyim size. Yani buraya biz niye girdik? İzinsiz girdik sayılmayız açıkçası. Biz yine yolun kenarındayız. Şöyle göstereyim size. Arabam şu tarafta. Biz buraya ayçiçeklerinin arasında pozlar nasıl verilir? Yani ayçiçeklerinin arasında poz nasıl olur diye bir video çekmeye geldik. Kesinlikle hiçbir şeye zarar vermedik. Sadece buraya fotoğraf için geldik. Yani buraya da girmemizin sebebi aslında yine yapacağımız iş değil de. Buraya gördüğünüz gibi şöyle bir arabaları alalım. Yol kenarında hani bayağı bir bekleyen arabaların olduğunu gördük arkadaşlar. Herkes bir hani fotoğraf şeklinde buradaydı. Yani fotoğraf çekilme amacıyla buradaydı. Biz de buraya geldik. Birazdan ben size ekranlarınıza yine çektiğim, oluşturduğum fotoğrafları yayınlayacağım arkadaşlar. En azından bu şekilde sizlere de bir poz fikri vermiş olurum. Böyle bir tarla karşısında nasıl yapacağınıza dair. Bizden bu kadar da bu video kısa oldu ama yine videolarımız devamlı gelecek. Bizleri izlemeye devam edin. Kanaldaki videoların devamlı için videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Ve sizi şöyle bir 30 saniye kadar hani ayçiçek tarlasıyla baş başa bakıyorum. Buyurun. Bu tadına doyulmaz manzaraya sebep olan çiçekler de bu ayçiçekler arkadaşlar. Yani benim dizime geliyor arkadaşlar. Şu hizada çiçeklerin en büyüğü. Ve şöyle içinden çekirdekleri olan bir tane görürsem size onu göstereyim. Evet arkadaşlar, mesela şu. Bunun altında bildiğimiz yediğimiz ay çekirdekleri var. Şunların oyulması sonucu bu çekirdeklere tüketime varılacak. Bizden bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, hoşça kalın.